Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Eren Tepekıran. Bugünkü eğitim videomuzda para piyasalarında sıkça rastladığımız bazı terimleri inceleyeceğiz. İlk olarak enflasyon. Enflasyon belirli bir dönemde fiyatların genel seviyesinin sürekli yükselmesidir ve reel faiz oranının hesabında bir indirim kalemidir. Enflasyonun tam tersi olarak düşünebileceğimiz deflasyon da sıkça duyduğumuz bir terim olarak karşımıza çıkıyor. Deflasyon paranın zaman geçtikçe sürekli değer kaybetmesidir. Enflasyon üzerindeki belirsizlikler üretici için daha az yatırım, tüketici için ise daha az harcama yapmasıdır. Bunların yanı sıra dış borç devletin ya da devletin güvencesi altındaki kamu kurumlarının ve özel sektörün ihtiyaçlarını karşılamak için dış ülkelerden edindiği borçlanma tutarı olarak tanımlanabilir. Likiditeye bakmak gerekirse nakde dönüştürebilirlik olarak kısa tanım yapabiliriz. Bir varlığın varlık fiyatında belirgin bir düşüş yapmadan hızlı ve kolaylıkla nakde dönüştürülmesidir. Likidite riski ise bir varlığın kolaylıkla piyasaya sunamama, satıp nakde dönüştürülememe ya da satarken fiyatların düşmesinden ortaya çıkan zarara uğrama olasılığıdır. Son olarak dayanak varlık ve vadeli işlemlere bakacak olursak, dayanak varlık türev finansal araçların oluşturulmasına teşkil eden her şey o aracın dayanağı olmaktadır. Tarafların alıp sattığı vadeli işlemlerin sözleşmelerinin hangi varlıklarla ilgili olduğunun ifadesidir. Dünyada en yaygın kullanılan dayanaklar faiz oranları, emtia, döviz kurları ve hisse senetleridir. Vadeli işlemler ise dünyada kullanılan terminolojiye göre türev araçlar olarak ifade edilmektedir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.